Arkadaşlar merhaba. Erdem Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ikili bağlaçlar olan paired or correlative conjunctions olacaktır. Bu bağlaçlar not only but also, both and and, either or, neither nor yapılarıdır. Bunlar çok sık kullanılır ve hani okuma yapacağınız zaman sizlere çok faydası olur. Hani konuşacağınız zaman da sizlere çok faydası olur. Anlam ilgisini bilirseniz sizin açınızdan daha faydalı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi not only but also yapısı sadece değil aynı zamanda yapısıdır. Sadece değil aynı zamanda. Hani burada değili görünce olumsuz bir anlam çağrışmasın kafamızda. Bahsettiğimiz iki şeyin de bizim için doğru olduğunu gösterir bu. Yani ve anlamına gelir aslına bakarsanız. Ve bağlacının böyle daha böyle afilli bir üslupla insanlara verilmesidir diyebiliriz. Sadece değil aynı zamanda. Ne yapıyor yine? Anlatımı monotonluktan kurtarıyor yani. Bunlar yine not simply but şeklinde de karşımıza çıkabilir. Sadece not only but also değil de işte not simply but, not only as well şeklinde karşımıza çıkabilir. Not just but şeklinde. Bunlar da yine gözümüzün önünde olsun. Sadece değil aynı zamanda bağlacıdırlar. Hani Shakespeare was not only a writer but also an actor. Yani sadece yazar değil aynı zamanda neymiş? Bir aktörmüş yani. Oyuncuymuş. Buradan anlayacağım hani not only, şöyle üstünü çizelim. But also yapısının aslında ve bağlacıyla aynı anlama geldiğini bilelim. Hani Shakespeare was a writer and an actor şeklinde de ne yapabilirdim? Yazabilirdim. Ama anlatımı böyle daha da güzelleştirmek için bunları kullanıyorlar. This has guaranteed not just resources, garanti etti. Sadece kaynakları garanti etmedi. Ama aynı zamanda ulusal veri tabanına erişimi ne yapmış bu arkadaşlar? Garanti etmiş. Burada bakın resources'lar yani kaynaklar ve ulusal veri tabanına erişime ne yapmış? Bu garanti etmiş. Hani not just but also yapısının yerine de neyi kullanabilirim? And yapısını kullanabilirim. Arkadaşlar şu şekilde.
Yine bunların devrik halleri de var. Hani not only do the nurses want a pay increase, yani hemşireler ödeme artışı, yalnızca ödeme artışı istemiyorlar. Aynı zamanda bakın as well'i en sona koymuş bu sefer de. They want hani azaltılmış çalışma saatleri istiyorlarmış. Yani paralarımız çok olsun, yani çok para versinler, az çalışalım demişler. Burada da yine hani cümle işte hemşireler maaş artırımı istiyorlar ve az saat istiyorlar şeklinde dememişti. Hani sadece bunu istemiyorlar, aynı zamanda bunu istiyorlar. Bu şekilde düşünürsek çok daha kolay olur. Buradaki hani devrik yapının da mantığı hani şuradaki yardımcı fiilin arkadaşlar başa getirilmesiyle ne oluyor? Devrik yapabiliyoruz ama anlamın değişmiyor. Olumsuzluk falan olmuyor yani. Soru anlamı da doğmuyor burada. Yine aynı şekilde both and and. Hem hem de, both alike. Hem hem de yapısı. Bu da ve anlamına gelir. Şöyle yazalım. Yine ve anlamına gelir. Ve tabanlı bağlaçtır. Ondan doğmuştur yani. He's lived in both Britain and America. Ne yapıyor? Hem Britanya'da yaşamış hem de Amerika'da yaşamış arkadaşlar. Yani he lived in Britain and Amerika'da olabilir yani. Both yerine both'u kullanmayabiliriz. Hani bu şekilde de kullanılabilir. Both and yapısı arkadaşlar. Hem hem de. She can both speak and write Japanese. Japoncayı hem konuşabilir hem yazabilir şeklinde. Yine fiillere de getirebiliriz. Özne durumunda da o hani iki tane özneyi, iki tane cümleyi bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Both he and his wife, hem o hem karısı tenisi sever şeklinde. Devam edelim. Either or var. Bir de neither nor var. Hani either or iki ya ya da demek. İkisinden birisi. İki tane durum var. Bunun ikisinden birisini seçmen gerekiyor. She is the kind of person, öyle biri ki you either love or hate. Ya seversin ya da nefret edersin yani. Hem nefret hem de sevme olmayacağı için ikisinden birini seçeceksin. You add, ekle, ya bir ya da iki tane sarımsak başı ekle diyor yani. Either or yapımız. Ya bunlar çok pratiklik sağlayacak size arkadaşlar. Hem okumanızda hem konuşmanızda. Neither nor. Yani ne ne de demek. Hani ne o ne o. İki tane şey var. Bu ikisi de seçilmiyor.
Neither Oleg's mother nor his father. Ne onun annesi ne de babası İngilizce konuşamaz şeklinde arkadaşlar. Burada baktığınız noktada hani iki tane öznenin burada neither yapısının cümleyi olumsuzlaştırdığını bileceğiz. The equipment is neither accurate nor safe. Ekipmanımız ne tam ne de güvenli. Bakın, olumsuz bir yapı yok aslında bakarsanız. Ama anlam bakımından ne yapıyor? Olumsuzlaştırıyor cümleyi. Bu kadar arkadaşlar. Bu bağlaçları da bilmeniz işinize yarar diye böyle video çektik. Bizi izlemeye devam edin.